Kankilerim selamünaleyküm, Geblo ile Ayşo kanalına hoş geldiniz. Safa getirdiniz. Bugün arkadaşlar değişik bir içerikle karşınızdayız ama inşallah tutar bu kafamızdaki içerik. Şimdi Dodge Challenger diye bir araba gelmiş. Bu arabayı bizden çıkartmamızı çok istemişsiniz yorumlarda. U C yatırın bu hesabı, bu arabayı çıkarın diye. Ama ve lakin arkadaşlar biz Ayşo Reis'le birlikte evlenebilmek için para biriktiriyoruz. Çeyizimizi falan dizmeye çalışıyoruz. Evin içindeki eşyaları dizmeye çalışıyoruz. O yüzden kankiler ne yazık ki U C yatıramayız. Bizim maddi durumumuz buna müsait değil.
Hep para, money, money, money. Hep bu.
Ama gülüm hoş geldin bu arada sen de.
Aşkım aşkım hoş buldum da sonunda aklına gelebildi ha. Çeyiz için biriktirdiğimiz parayı bir şeyler yapmamak. Sonunda yani. Kafana dank etti.
Ama gülüm yorumlarda da çok istiyorlar. Aslında böyle bizim biriktirdiğimiz paradan bir meblağ basmak istedim ama harbiden kankiler insanları gördüm otuz bin kırk bin U C'lere falan çıkaramıyor.
Yok.
Çok zor çıkıyormuş bu araba. Ben de dedim ki İsmail abiyi bir sinirlendirelim yine.
Nasıl yani? İsmail abi ne alaka?
Şimdi arkadaşlar İsmail abinin hesabı bizde olduğu için, hesabının şifresini falan değiştirdiğimiz için İsmail abiye bir şart sunacağım. Diyeceğim ki abicim eğer ki kendi hesabına sekiz on K bir şey U C yollarsan ve biz o U C'lerle de Dodge arabasını çıkarırsak hesabını sana geri vereceğiz. Eğer ki çıkaramazsak hesap yine bizde kalacak diyeceğiz. Anladın mı?
İsmail abi buna asla inanmaz. Yatıracağını da düşünmüyorum ama o arabayı da İsmail abi çok istediği için belki kabul de edebilir. Bilmiyorum ya. İs- İsmail abinin zaafı arkadaşlar. Yeni bir şey geldiyse ve onu istiyorsa kesinlikle U C yatırır bu arada.
Aynen öyle.
Denemekten ne çıkar?
Kankiler şimdi İsmail abinin McLaren olarak sadece Bugatti'leri var. üç adet Bugatti'si. Toros'u e, ve U A Z'ı yok. Ama şu yeni gelen Dodge arabalarında üç adet araç seçeneği mevcut. Bak bu McLaren tarzı, bu sedan tarzı yani Toros tarzı, bu da U A Z tarzı. Deneyeceğiz, bakacağız gülüm. En azından Toros ya da U A Z'dan birini çıkarırsak bence İsmail abi çok mutlu olur ve yatıracağını ben zannediyorum.
Bizde çok şans yok. İsmail abi yatırır da biz o arabayı çıkartamazsak ve hesabı ona geri vermediğini de duyarsa bu sefer İsmail abi atlar gelir yanına, ben sana.
Aman geliyorsa gelsin gülüm.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Yine onun hesabını yatırıyoruz yani. Onun hesabını çıkartmaya çalışıyoruz. Arıyorum arkadaşlar İsmail abi. Alo.
Efendim Allah'ın delisi.
Abi ne yapıyorsun diyorum, nasılsın?
Alo. Sana ne oğlum? Allah. Niye arıyorsun lan beni?
Ya sen niye bu kadar sinirlisin, gerginsin ya? Normal halini hatırını sormaya arıyorum.
Bu sene ne yaptın? Hesapta ne yaptın? Bu sene ne yaptın? Bugün ne yaptın hesapta?
Ne yaptın?
Bugün ne yaptın hesapta diyorum.
İsmail abi tünelde misin be?
Hesapta bir şey yaptıkça ben arıyorum ben. Abi şunu harcıyorum, abi bunu harcıyorum.
Hayır abi ne alaka ya? Şu an ben sana şey diyecektim. Ee, şimdi bu yeni Dodge arabalar gelmiş ya oyuna.
Heh.
Sen bunu uca yatırmayı düşünüyor musun?
Oğlum ben de olmayan hesabı neyine ucu yatırayım ben? Hesap bende mi?
Abi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi senin sadece McLaren tarzı aracın var ya, Bugatti'nin. Buraya U A Z ve sedan gelmiş.
Evet.
Eğer ki ben bunlardan birine çıkarırsam senin yatırdığın U C'lerle ben de sana hesabını geri vereceğim. Hatta D C'ye gelirsin, sana kışkırtma falan diyor. Cidden delikanlı gibi U C'lerin hepsini oraya basacağım.
Sende şans yok ki.
Abi nasıl şans yok? Bir denerim.
Sende bu zamana kadar.
Yavrum çıksın çıkmasın hesabı vereceğim, yeter ki U C.
Sen bu zamana kadar ne çıkarttın kendine? Bana bir söyle.
Abi o zaman çıksın çıkmasın hesabı sana vereceğim.
Ha, vermeyecek biliyor.
Vermeyecek.
Ya oğlum bak kurban olayım, yapma etme eyleme. Kandırmıyorsun değil mi beni?
Arabayı çok güzeldi.
Kaç U C e, şey yapacak peki?
Abi bilmiyorum ki yani beş yüz kırk ile onlu çevriliyor. Yani sen bir sekiz on K U C yolla. Araba efsane. Jilet şu anda kendi hesabımdan bakıyorum araçları da desenleri olsun, şekilli olsun. Arabanın egzozunun sesi olsun muhteşem.
Ben bakmadım da girmedim oyuna. Biliyorsun oyuna giremiyorum sayende. Ben bilemedim ki şimdi ya.
E Abi sen yatır yatır gel ekrana gözün önünde basacağım diyorum sana ya. Yine senin hesabına girmiş olacak. Ha sen basmışsın ha ben basmışım, ne olacak?
Tamam lan yatırıyorum. O zaman e, şey yapacağım.
Tamam, ne kadar sürer?
Royal Pass U C'si atacağım. Royal Pass aç önce. Geri kalandan şeye bas. Ben atacağım oraya bir on üç on iki on üç on üç K U C tamam.
Tamam abi. Kaç dakikaya düşer?
Ama hemen gelmez. Bir yarım saat kırk dakikaya gelir. Geldiği zaman ben Discord'a gelirim.
Yarım saat kırk dakika. Tamam abi o zaman yarım saat kırk dakikaya Discord'a gel.
Ben şey ki global şey değil benim mesela. Türkiye hiç olmadığı için, global olduğu için.
Anladım abi. Sen o zaman yarım saat kırk dakikaya gel abi. Hem sana ekran veririz, açarız sandıkları. Hem de inşallah çıkarırsak hesabını sana böyle büyük bir açılışla veririz.
Tamam tamam atıyorum şimdi tamam.
Tamam abi görüşürüz.
Ulan adamın kendi hesabını <laughs> ona geri vermek için teklif sunuyorsun ya.
Hadi görüşürüz.
Nasıl bir yamyamsın ya bu?
<laughs> Arkadaşlar İsmail abimizin hesabı global olduğu için U C'lerin düşmesi şöyle bir kırk elli dakikayı bulur. O yüzden ben kaydı durduruyorum şu anda. kırk elli dakika sonra İsmail abi de D C geldi mi, U C'lerimiz de geldi mi onun hesabına girip görüşürüz. Arkadaşlar şu an moralim öyle bir bozuk, öyle bir bozuk ki gülüm ben nasıl kaydı açıp girmeden bastım ona enayi gibi ya.
Sinan Engin deminden beri çok gergin ya.
Yavrum sen ne kadar kamil bir insansın demek istemiyorum ama diyeceğim. Nasıl böyle bir şeyi, yani kaydı nasıl açmayı unutursun ya? Kaydı kapatıyorum diyorsun.
Ya
Kamil, Kamil Allah'ın delisi.
Tamam elli dakika geçiyor.
abicim ama şöyle bir şey oldu, U C'ler parça parça geldi arkadaşlar, tamam mı?
Anca benimle uğraşsın.
Ulan arkadaşlara durumu anlatsana önce.
Dedim ki tamam işte anlatıyorum, U C'ler parça parça geldi kankiler. Dedim ki ulan dedim kayda girmeden bir tane böyle basayım lan dedim. Çıkmaz dedim arkadaşlar, neyi çıkardım size göstereyim mi?
Ben ne dedim? Basma dedim. Olur da çıkar dedim. Enfeksiyon setine tek atmıştın dedim.
Arkadaşlar Doç'un ağzını çıkardık şaka gibi. Tek onlu da ama bunu ben şu an kimseye inandıramam ki. Kimseye inandıramam. on iki bin küsür ben U C yattı. beş yüz kırk U C bir tane onlu açtım. Geldi, şaka gibi ya. Şaka gibi abi.
Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Şu an benim mora. Keşke ben buradan ekran kaydı alsaydım ya.
Ya o yanlışı o klasikte klasikte günün ilklerini bedava açıyor diye. Onu da yaptı işte. Orada on iki U C'ye, on U C aç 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 aç. Bir de onlu vurayım dedi Allah'ın delisi. Ha sonuç bu.
Abi ama çıkardım sonuçta. Ne olursa olsun çıkardım mı?
Lan çıkardın da kayıtta mıydın? Allah aşkına bak beni delirtiyor ya.
Tamam bir daha basacağız. Kayıtta da çıkarırım. Kayıt dışında tek onlu da çıkaran kayıtta var ya yarım onlu da çıkar. İsmail abi bu arada hesabını verir mi? <laughs> Vermeyeceğim ha.
Hemen bana vereceksin. Bana ne ya, benim. Ver ulan.
Vereceksin tabii oğlum, söz verdin. Ben o kadar U C'yi boşa mı bastım? Şu Royal Pass aç, Royal Pass'ı.
Ama çıkarttım abi.
Royal Pass aç.
Hiç sevinmiyorsun çıkarttığıma.
Royal Pass'ı aç. Ben sevineceğim sana.
Ulan dünya üzerinde arkadaşlar belki ilk defa yani tek onlu da ben çıkartmışımdır bunu ama kimseye kanıtlayamam bu durumu.
Şu Royal Pass'ı aç.
Çünkü kayıtta olmadığım için moralim cidden bozuk. Royal Pass'ı nereden açılıyor Royal Pass? Buradan mı açılıyor? bin dokuz yüz yirmi mi yedi yüz yirmi mi?
bin dokuz yüz yirmiye bas ya. U C'miz var.
İsmail abinin Royal Pass'ı hayırlı uğurlu olsun. Kaç level oldu? Elite Royal Pass. Beyefendiye bak. Elite'den aşağı takılmıyor ha.
First class uçar.
Geç.
Tavuk döner, tavuk döner. Ne İsmail abinin hesabı?
Oh oh oh. Bak kasvetli gece uçak kaplaması çıkarttım sana. Gözleri başlığı çıkarttım. Mini on dört. Daha ne çıkarayım?
Oğlum onlar belediye veriyor zaten. Sen kendi çıkartmış ya.
Nitro o ne lan?
Nitro derisi işte Allah'ın derisi.
Oo, kıyafet çok güzel bu arada. Ben bunu bir giyeceğim bir saniye. Nerede bu?
Nitro derisi.
Bu mu?
Şey kaliteye göre diyor orada.
Maskeyi de tak. Kafalı, kafası var ya.
Ya,
Nerede bunun kafalı?
Zamana göre yap. Zamana göre yap.
zamana göre, zamana göre.
Bu ne lan böyle?
Senin şeklini, şemalini, tipini.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi asıl mevzuya geçebiliriz.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
İsmail abiye tek onlu da U A Z'ı çıkardık ama Toros olmadığı için şimdi Toros çıkaracağız İsmail abimize. Hazır mısın?
Hazırım da şu isim kartı al önce, isim kartı.
Almam. Onu bir geç de sen önce.
Bir isim kartı al.
Bir dakika abi ya. Ben ne zaman istersem hesabı o zaman veririm.
Nasıl geç oğlum ya?
Tamam, U A Z'ı çıkarttım sana.
Bir dakika. Sen beni aradın,
Tek onlu da.
Allah aşkına şu an sen kayıtta mısın?
aradın sen beni. Ne dedin sen bana?
Ka- Kayıt açık.
Kaydın şu an açık mı? Ona bak bir.
Sıkıntı yok.
Aynı hatayı bir daha istemiyorum bak.
İsmail abi basıyor.
İsim kartı al.
Tamam abi, alırız alırız. Oyun sonunda.
Artanla alırız abi. Artanla alırız.
Video sonunda. Kankiler bu sizin için. Zık. Ne? Hızlı beyefendi setimi. Abi kim geç yapmış bunu ya? Oo, bütün aksiyonu gerilimi kaçtı ha.
Oğlum biraz Uaz lan Uaz. Diğerine geç. Ortaya geç. Ortaya burası Uaz.
Aa.
Sedana geçsene.
Yanlış yere mi bastım?
Uaz hastası.
Neyse pardon. Tamam abi. Basıyorum şimdi arkadaşlar. Bu ne lan, böyle mi dönüyor bu şimdi? İnşallah sarı çıkar gülüm ya.
Hangisi gelmeli şimdi?
Sarı çok güzel duruyor.
Mor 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 mor.
Mor güzel mor.
Bence mor.
Mor istiyorum ben.
Bence mor. Ben de mor istiyorum. Mor istiyorum. <laughs>
Abi
Geldi o mor.
Ayşe. Abim bütün şansını bu ilk onluda kullandı. Ben sana şimdi dokuz K U C var orada. dokuz K U C'de hiçbir şey çıkmayacak. Aha da görürsün.
Abi sen inan ya. Ben şu an bütün odak noktamı mor arabaya yükledim bak.
Abim dedi dersin.
Mor arabayı çıkartacağız.
ya geç kardeş, biz bunu böyle bekleyecek miyiz ya?
Rahat ol.
Böyle çok yavaş geçmiyor mu?
Ya geçti bas gitsin ya. Geblo geçti bas abim, geçti bas. Demin geçti çıktı bak.
Ama abi aa, ne?
Oo.
Oha!
Rahat olun oğlum. Burada Geblo var. Bir tanesini tek onlu da çıkardım. Bu üçüncü onlu mu?
Evet, üçüncü onu da çıktı.
<laughs> Abi ne oldu? Bir sesin kesildi.
Oğlum sen ne yedin? Bal mı yedin lan? Ne yedin sen bugün?
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar çıkardığımıza göre daha basmanın bir anlamı var mı?
Bir bak bakayım arabanın.
Diğer arabalara baksana bir.
Neye bakayım?
Ulan şok oldum şu an ha.
Diğer arabalara bak bakayım.
Bu nasıl şans?
Abi diğer araba bunlar basılmaz. Sende Bugatti var ya.
Bir tane, bir tane bunlar.
McLaren'a niye?
Vallahi bilemedim ki şimdi.
Bir de var ya, en iyisini çıkarttım ha.
U C'miz de var. Bir şey. Sandıklara gelsene bir ne var? Sandıklara bir gelsene ne var bakalım bir. Sandıklara çıkartacağım bir şey var mı?
Sandıklardan çıkartacağımız. Bence biz onu başka bir videoda ezeriz yedi bin hocayı. Ne diyorsun?
Kanka video çok kısa oldu bence, ben sana söyleyeyim.
Abi kısa olmadı ya. Niye kısa olsun ki? iki onluda kaç? dört onluda toplamda iki tane Dodge araba çıkardık gülüm.
Yavrum Allah aşkına iki tane araba çıkarttın da birinde kayıtta değildin. Birinde ilk üçte çıkarttın. Beş dakikalık video mu olacak? Gel arabaları gösterelim. Bir Erangel girelim. Ne diyorsun?
Tamam hadi arkadaşlar, o zaman ben araba desenlerini hemencecik şöyle koyayım. O zaten.
Az bir saniye ya. Az bir dakika, bir dakika, bir dakika. Peki Biz ben bilemedim arabanın neyini gösteriyorsun abi?
Ee,
Abi sen bir dur bizi izle şimdi biz yargı dağıtalım.
Araba benim lan.
Bir saniye abicim.
Aynen abicim. Aynen. Sen bir sus iki dakika biz bir girelim Erangel'a da. Gülüm gel sen oyna, ben başlatayım ben Erangel'a. Arkadaşlar rekor bir like bekliyoruz bu video, haberiniz olsun. Finalde de İsmail abinin ismini değiştir, İsmail abiye teslim ederiz hesabını. Haydi geçek.
Nasipse.
İnşallah hadi bak.
Ya dünya üzerindeki en şanslı insan ben olabilir miyim ya?
Aynen öylesin zaten. Hayatında ben gibi birisi var.
Neyin şansı?
Öyle olduğunu düşünmüyor muydu şu arabalar çıkana kadar?
Hayır gülüm, düşünüyordum öyle söyle de şimdi.
Ee?
İsmail abi diyordu ki sen şanslısın, sen çıkaramazsın telefonla aradığımızda. Ne oldu İsmail abi? Sesim bir kesildi.
Ya konuşma ya, konuşma ya.
Ayrıca sen niye seviniyorsun ki? Hesabı İsmail abi almayacak mı?
Hesap verin lan. Allah Allah, hesap mı almayacağım ben sonra oyun sonunda? Ben onu bekliyorum şu an.
Şöyle bir şey var. Ben bu arabaları çıkardım. Hiç kullanmazsam ve biraz oyun atmazsam böyle bir hafta iki hafta kadar. Ben sana bu hesabı verir miyim sence?
Oğlum sen hesaba giremiyor musun sen ben olduğum zaman?
Abi girebiliyorum da. Şimdi bazen oyundayken sen beni atıyorsun oyundan girip.
He.
Kendisinin gibi hissetmiyor abi.
<laughs>
<laughs> Şu an kendi hesabım gibi hissediyorum, anladın mı? Oğlum moralim bozuldu. Kendimi açsam öyle çıkaramazdım ya.
Yalnız İsmail abi var ya, bu hesabı almadan D C'den gitmez bugün. Burada yatar.
Abi kusura bakma. Keşke kendimi harbiden bassaydım da iki bin U C'yi kendime çıkarsaydım ya.
Nasıl tanıyor beni bak. Ha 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 ha.
Gülüm bu arada McLaren yok. Toros ve Uaz'ı bulmadan önce şunları bir temizleyelim. Bu ne lan, zombiymiş. Gel kardeş gel, topla gel, topla gel, topla gel. Oo, S L R mı elimdeki?
Çok iyi atladık ha.
Kardeşler baygın. Reis şunları temizle sen hızlıca. Ulan İsmail abi gördün değil mi, elimdeki S L R olmasaydı onları havada vurmuştum.
Allah'ın kolsuzu, Allah'ın kolsuzu.
Zırtopozlara bak. Oo beleş bir kill. Çektim. Bunu da aldım. Bu binada birisi var. Gülüm bu binaya dikkat.
Kolsuzlukta gelinen son nokta.
Ya kolsuz diyorsun da.
Arkandayım.
Geblo kolsuz ya.
Hani adam vururken bari kolsuz deme.
Kolumuz mu yok? Hesap oynuyor oğlum, hesap hesap.
Aman ne hesap ne hesap ha. Bu arada ben bu Royal Pass kıyafetini beğendim ha, biliyor musun gülüm? Biz de Royal Pass açacak mı kendimize?
Deli deli diyordu. Deli kıyafeti çıktı sana en sonunda.
<laughs>
<laughs> Allah'ın delisi.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Aa adam önümüzde reis. Aa! Ulan niye pusuyor burada?
Neredesin?
Oğlum niye pustu? Korktum korktum arkadaşlar. Vallahi korktum. Allah senin cezanı vermesin oğlum.
He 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 he.
Var.
Bize Toros'la Uaz lazım. Ulan nasıl öldük saçma sapan. Ben orayı temizlerdim öyle çıkardım da. Sağlık olsun.
<laughs>
Abi yakında planör desene gelir de çıkartır mısın bana?
<laughs>
Bana derken?
Ben açayım mı sana?
Yok sen mümkün olmasa bir şey açma ya.
Vay
Yalnız abi o kadar
Allah'ım yarabbim.
arkadaş ya.
kızdın bak. O kadar kızdın. Tavuk döner yaptık diye şans getirdi, gördün mü?
Bence de tavuk döneri şansıydı bu.
Ya bırak sen ya.
Uçsana planör, çakılma. Gülüm acil araba getir. Ben burada ne zorluklarla mücadele ediyorum.
Toros buldum.
Hemen geldi. İlk doçumuzu bir çevirelim bakalım. Az önce çıkardığımız sarı.
Geblo'cum şu McLaren'ın lastiğini patlasana kimse alamasın ya.
Niye be abi, bırak garibanlar sevinsin be. Ayıptır ha. Oy.
Oy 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 oy.
İsmail abinin dediğini yapalım ya.
Ya gülüm gel, ayıptır ha.
Abi.
Vallahi belki yani durumu olmayan birisi gibi binecekti bu arabaya.
İsmail abinin lobisine sence dandik bir hesap girebilir mi?
Sen onu bunu bırak da şunun jantlarına bak reis. Şu kaplamaya bak.
Efsane değil mi?
Çok iyi.
Bence çok güzel araba. Bir de B Ş N'den bakalım içine.
Ben de bakacağım.
Kıyafetten pek gözükmüyor ama güzel.
Aga be.
Ben görüyorum şu an dehşet.
Benzini fulle, benzini fulle, benzinlikte benzini fulle.
Fulleyelim.
<laughs> Abi ya sanki gerçekte aldı baksana benzini fulle diyor. <laughs>
<laughs> Aa, jeton yok gülüm bende.
Yakıt fulle arabama.
Sende var mı?
Bende de yok. Dur bakayım.
Onda jeton ne varsın?
Jeton yok mu burada ya? Neyse yok mu?
Gel gel Uaz'ı bulalım ya.
Bende benzin var.
Ben Uaz'ı merak ediyorum.
Bunda olmuyor değil mi? Keşke üstü açıkta da olsa. İki Uaz'da da olsa ya.
Bir dene bakayım, bir dene bakayım.
Yok.
Yok. Ya bir dakika.
Ben de şunu kullanayım.
O, o.
Uaz'ı
Ömer. Bin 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 geri bin, geri bin. Oğaz'a geri bin.
Bu muydu? Yok abi.
Desen değiştir.
Yok yok. Olmuyor.
Ha, değilmiş demek. Ben de onun için diyorum ya.
Gel buldum yavrum buldum gel.
Sen ne diyorsun? Hazır mısın? Reis.
Hazırım reis.
Hop. Zınk. <laughs>
Oy. Beni al beni al.
Aga be. Ranch, ranch, ranch. Jip, jip.
Gülüm sen bir diğer doça binsene.
Range Rover gibi.
Yok ya ben bunda gideceğim. <laughs> Neyse gel gel.
<laughs>
<laughs> Abi iki efsane.
Cidden çok güzel la. Bas! Bas reis!
Oha arkaya nitroya bak.
Ama hemen hemen Maserati'nin Uaz'ıyla aynı ya, biliyor musun?
Evet. Poçinkisi bekliyor. Hadi bakalım şu arabayla Poçinki'ye bir girin bakayım.
Girersek bu arabaları var ya almak için bizi var ya elek gibi ezerler.
Haşat ederler haşat ama ya abi ne olacak, ayıp ediyorsun.
Öbür arabanın lastiğini niye patlatmadınız?
Ne lastik patlatma sevdalısın sen ya. Oyun kastı reis ve bizim yeleklerimiz birer seviye.
Her şeyimiz bir seviye.
Araplar, hadi Araplar, hadi Araplar. Neredesin oğlum? La ben size güvendim de soktum bunları buraya. Allah istersin sizi ya.
Aa, havadan adam iniyor. Gülüm gel gel gel, havadan adam iniyor. Burayı bir kafalayalım.
Geliyorum.
Bir delikanlısın deli çoban. Bunu vurdum, arkadan ses ver.
Eziyordum ha onu.
Ya kaçma işte be kankam. Gülüm içeri girdi.
Ulan benzinim bitti. Dur.
Tamam gel gel benzin basarız.
Hangi ev?
Burada gülüm önümde.
Bekle beni.
Hadi oğlum. Hadi aslan arabam. Hadi yavrum.
Oğlum pusma lan içeri zırtı. Lan ölsene. Allah Allah. Kamil'e bak, nasıl ölmek nedir bilmiyor. Ne oldu?
Yok abi bu okunmuş üflenmiş.
İsmail abi öldüremedi senin Arabik kankilerin. Uaz'la mı gezelim yoksa Toros'la mı?
Fark etmez.
Abi.
O az da gezin benzini var ya.
Aynen gel gülüm gel.
Bas.
Ya abicim hani ufak bir çocuk oyuncak alır ya. Güzel bir oyuncak. Diğeri kıskanır.
He.
Sen şu anda bir tık kıskanıyor gibi mesela, bana mı öyle geliyor?
He. Oğlum ben süremiyorum lan. İçim gidiyor içim. Şerefsiz.
<laughs>
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor.
Senin daha diğer biriktirdiğin sandıkları falan açmadan abi. Ne oluyor lan? Sana bu hesabı vermek yok ha.
Nasıl?
Açıkta adam.
Benim kusura bakma benim diğer çantama dokunamazsın ha.
Gülüm yere yattı. Manyak mısın sen dostum?
<laughs>
Beni korkutma ya. Gülüm arkamızda da bir ses var. Nerede?
Aldım onu.
Serhat nerede Serhat?
Yere yatmıştı.
Serhat'ın kili nerede?
Lan kör olsun düşmanları ya.
O burada bir yerdeydi. İçeri girdi herhalde. Kulüp, kulübeye girdi herhalde. Bakayım.
Gülüm ben bir kit basayım da şurada içerisi dolu. Ya buradaki zırtı yeşil kamuflaj giymiş ya, gözükmüyor kankiler. Neyse şuraya oynayak. Ah bu zombi.
Geblo.
Boss'u tavayla al. Sana sekiz bin yüz U C.
Bunu.
Boss'u boss'u.
Oha abi boss'u nasıl oğlum tava ama alırım ha.
Büyük boss'u büyük. Bana ne? Al sekiz bin yüz U C.
Tamam dur gülüm gel benimle şu içeridekini bir temizleyelim.
Oğlum buradaki iki baygın nereye kayboldu ben onu anlamadım ha.
Gülüm bu içeride bir yerde birisi öyle biri pusuyor ki hiç giresim yok.
Benim de yok.
Arkadaşlar ya abi pus Aha, lan burada bir yerde pusuyor.
Demiyor ya. Boss alacağım demiyor ya.
Allah Allah ayak izi geliyor.
Dışarıda dışarıda dışarıda. Direkt önüne çıkacak.
Bunda var ya. Lan ne yapıyorsun sen burada be? Deli misin divane misin? Korkutuyor beni. E boss'u öldürdüler mi? Onu nereden anlayacağız?
Boss'u tavayla al.
Ee, burada sadece biz varız.
Boss değil adı. Daha açmamış.
Abi açıldı boss bence çıktı vurdular.
Aç, açılmamıştı.
Bak burada. Çıkmış çıkmış.
Ha.
Yapma ya. Abi bir dahaki challenge'da öyle bir şey yaparız ama ya. Sen gel bana böyle challenge'larla.
Yok. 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 Şimdi. Şimdi. Ben bir dakika kabul etmiyorum.
Gülüm bölge yine
Hesabımı vereceksin ama.
Yalnız.
üç oldu ha.
Şu zombi arabayla etsene bir. Zombi arabayla etsene.
Bakalım ne olacak. Bence fırlatıyor abi aynen bak böyle.
Ölüyorum baksana öyle.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Zombinin dünyası değişti.
Ölmüş mü ya?
Dört oldu burası.
Burada birisi var. Botçuk ezdim. Ah!
Sen ne on kilo yaptın lan?
Araba.
Nerede? Şurada gülüm şuradaymış ya.
Oo.
Oynuyor gülüm de Kamil alırsın ha.
Aslan kankam ya. Tavalayın lan şunları.
Aa buradan da biri geldi.
Tava atın lan şunları hain domuz.
Helalsin gülüm. Arkamdan da geldi. Ah be.
Ulan ya. Na, onu hiç görmedim ha. Ses de almadım.
Allah'ın kolsuzları.
Abi nereden geldi bu Kamiller be? Neyse kankiler vallahi güzeldi.
Allah'ın kolsuzları.
Ne kolsuz ben sana hesabını vermeyeceğim. Bak görün sen bana böyle kolsuz kolsuz dediğin için ben sana hesabı vermiyorum.
Ki çok verecektin de.
Lafında dur lafında. Delikanlı ol.
Harbiden verecektim.
Az az lafında delikanlı ol.
Ya delikanlılıkla ne alakası var? Sen bize böyle psikolojik baskı yapıyorsun, şiddet uyguluyorsun. Biz de vermiyoruz abi hesabı. Kankiler bu videomuzun konusu İsmail abimize Dodge yeni gelen arabaları çıkartmaktı.
Hesabımı ver hesabımı.
Abi tamam veririz veririz cidden. Daha dur benim bu hesapla yapacağım çok iş var. Onları da halledin. Bana içerikler çıkın sonra veririm. Tepe tepe kullan.
Oo.
<laughs> Kankiler ama abi arkadaşlar delikanlı gibi elinizi vicdanınıza koyun.
Ölmek şem yaz gelsin. Ya bırak abinin ağzına.
Ben bu arabaları dört tane onluda çıkarttım. iki tane. Yani şu anda bunu yapabilecek bir baba yiğit yok gibi. Aynı İsmail abinin şu anda bana şunu demesi lazım. Kardeşim istediğin kadar bu hesabı kullan sana feda olsun demesi lazım.
Demeyeyim lan yerinde.
De abi. De abi.
Demiyorum lan, ne diyeceğim lan Allah'ın manyakları.
<laughs> Kankiler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence çok güzel efsane bir sandık açılım, kutu açılım videosu oldu ve iki aracı da çıkardık.
O zaman kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler. Abi sen bir şey diyor musun?
Yorumları size bırakıyorum kankiler. Bunları Ces biliyorsun. Ben bir işlemiyorum şimdi bunlara.
Görüşürüz.